Selamun Aleyküm. Hayırlı sabahlar. Bugün 20.01.2022 günlerden Perşembe. Sabahleyin kalkıp Hatay'ımızda, Reyhan'ımızda, Türkiye'mizde şehit olan askerimizi, polisimizi, sivilimizi bir Fatiha okumak için Yeşilova mezarlığında bulunmaktayım şu anda. Rabbul Alemin tüm şehitlerimizin mekanını cennet eyler inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olur inşallah. Yeşilova mezarlığından tüm gönül dostlarına Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sizler de Allah rızası için şehitlerimiz ve normal vefat etmiş dostlarımız için, akrabalarımız için, adları unutulmuş Müslüman kardeşlerimiz için sizler de bir Fatiha okursanız Allah sizlerden de razı olsun. Tüm merhumların mekanları tekrar cennet olur inşallah. Rabbul Alemin askerimizi, polisimizi, devletimizi korusun. Hiç kimsenin tırnağına zarar vermesin. Vatan sağ olsun, millet sağ olsun. Allah'a emanet olun.